Duymadın mı sesi?
Hayır.
Bence şaka yapıyorsun Elif. Bence duydun.
Duymadım.
Duydun, beni kandırıyorsun.
Duymadım gerçekten.
Duydun, beni kandırıyorsun. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba dedin mi arkadaşlara? Merhaba, böyle kocaman merhaba diyeceğim.
Ben de yaptım. Merhaba.
Oo, bağırmana gerek yok. Ne yapıyorsun bakayım? Ha, seninle bunları tamamlamamıştık değil mi?
Evet.
Güzel. Elsa.
Bir de ben Olaf yaptım. Elsa.
Olaf, Elsa. Bu kim? Kim bu? Ne yazmıştık buraya? Sven.
Sven.
Burada ne yazıyor? Hans.
Hans.
Burada Anna.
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 Sen kim istiyorsun?
Ben seni istiyorum yemek.
Anna. Sen kim istiyorsun?
Ne yapacağız biz şimdi?
Anna, Elsa'sın istiyorsun.
Yo, ben hepsi bence güzel onların o karakterleri. Ben seviyorum o karakterleri.
Ben Elsa istiyorum.
Ne yapacağız biz şimdi?
Beni var sürpriz.
Senin var sürpriz. Evet, var bir sürpriz. Bakalım nasıl bir şey var, bakacağız. Bakma, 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 bakma. Bakma, bakma, bakma. Senin sürpriz geldi.
Ne bu sürpriz?
He?
Hangisi bu sürpriz?
Hangisi bu sürpriz mi? İşte sürpriz.
Ama ben gördüm.
E tamam. Güzel değil mi?
Güzeldi ama biz yaptık bu sürpriz.
Aa, biz daha önce açtık bunu.
Evet.
E olsun canım, işte senin artık sürekli sana bir şeyler almaktansa böyle eski şeylerini açıp açıp sana yeni sürprizler yapacağız. <laughs> Dur, bunu açalım, ondan sonra var sana bir sürpriz, tamam mı?
Hadi aç.
Hadi bakalım. Efendim?
Ben açacağım, sen açacaksın.
E ben sen otururken ben nasıl açayım onu?
Babayı skoç yapacağım. Sana açacağım boya.
Oo yok, olmaz öyle. Dur. Ben onu alayım seni, sen kutunun içine girersin gene her zaman yaptığın gibi.
Açayım.
Açıktı, açıktı o, evet. Dur.
Ben bu çıkaracağım.
Çok ağır, evet. He, çok ağır, çok ağır bu. Arkadaşlar bu havuz diğer havuzlar gibi yaklaşık 3 tane.
Dur ben kendim.
Ağırlığı çok fazla.
Dur.
Nedenini...
Ben kendim. Dur.
Elifciğim, çok zor.
Hayır.
<laughs> Hadi. Elif kaldıramazsın babacığım. Niye uğraşıyoruz?
Ya, yardım et sen biraz.
<laughs> Ya. Sonunda yardım etsen de biraz.
Ah.
Hoppa. Sanki yeni açıyormuşuz gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Baksana kağıtları falan filan her şeyi içinde. Sanki yeni havuz açıyormuşuz gibi Elif. Aç bakalım.
Çok büyük.
Çok büyük değil mi? Evet, bizim en büyük havuz buydu galiba değil mi?
Hayır.
Değil mi? Nasıl değil? Ne vardı bundan daha büyük?
Kocaman kaydırak.
Aa, büyük kaydıraklı vardı. Evet doğru. O daha büyük bundan, doğru söylüyorsun.
Hayır, bu daha büyük.
Yok yok. Büyük kaydıraklı havuz bundan daha büyük Elif.
Neden?
Çünkü onun kaydırağı şey dışarıya doğru gidiyordu. Ne arıyorsun? Şurada var bak bir tane, bu mu?
Burada.
O değil mi? Su için mi o yoksa? O kadar büyük mü ya onun şişecek yeri? Tek yerden mi şişiyor hepsi?
Ben bu şişeceğim.
Bilmiyorum, bakalım.
Nasıl şişireceksin onu?
Şişeceğim.
Üfleyerek mi şişireceksin?
Evet.
Üfleyerek şişmez kızım, çok zor olur. Olmadı mı? Yardım edeyim mi?
Olur.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Hı, başladık. Ama onu dışarıya kuracaksın, dışarıya. Dışarıya, dışarıya.
Lütfen.
Tamam, şimdi hızlandı ha. Daha çabuk gidiyor şu anda. Gördün mü?
Bak şişe.
Oh, harbiden <laughs> şişiyor Elif ha. Vallahi bravo. Ama orada altında bak şeyi delebilirsin. Havuzu delersin. Dikkat et. O plastikle. Annen yapsın kızım, bırak.
Ben.
Çok büyük değil mi? Tut tut daha, biraz daha tut. Daha şişecek o. Tut sen ha, aferin. Ne olur ya.
Hayır, yazım.
Ay, ne gerek var kızım onunla? Nasılsa içine su dolduramayacağız.
Ama ben istiyorum.
İyi tamam.
Da маленькая горка.
Hayır, onun daha büyük kızım, onun kaydırağı. Sen ne kadar çok çalıştın ya.
Evet, çok çok. Baba rahat.
Ne kadar çok çalıştın. Hadi.
Tamam.
Çocuk çalışıyor.
Elif, zıplama havuzu mu yaptın kızım burada?
Evet.
<laughs> Hopla bakayım oradan. Of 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 of. <laughs> Çok iyi.
Bak beni başka fikir.
Nasıl bir fikir? Hep olmayacak şeyler senin fikirler zaten. Hep olmayacak şeyler. Hadi getirelim mi senin sürprizi? Bakalım ne varmış sürpriz yukarıda.
Evet.
Hadi. Hadi geliyor musun?
Geliyor.
Hadi. Yavaş yavaş yavaş.
Ben birinci.
He?
Ben birinci.
Sen birinci.
Ya.
Ay, yavaş düşeceksin ama hadi.
Ben kedi.
Elif ne yapıyorsun? Hadi babacığım ya çık.
Ben kedi.
Dur, böyle daha güzel görünüyor.
Topa.
Toplar, evet, sen topları çok seviyorsun. Bu kutuların içinde de sürprizler var.
Burada.
Orada ne var bakayım sürpriz? Gel önce bunu açayım sana.
Açalım.
Ne var?
Toprak.
Toplar var değil mi?
Toprak.
<laughs> Evet, bunun içi de topla dolu Elif. Bizim kaç tane topumuz vardı daha önce?
Bin.
Yaklaşık 1000.
Bin.
Evet. Şimdi burada 500 tane. Burada da 500 tane daha top var. Yani 1000 tane daha top var şu an. Beraber götüreceğiz kızım ya. Önce sen değil, beraber götüreceğiz. Sen onu tut, ben de bunu. Hayır ama Elif bunları ama bir saniye. Bunları nasıl çıkaracağımıza bir bakmam lazım benim önce. Gel bakalım bunları. Aa, nasıl atalım?
Top.
Hayır. Olmaz babacığım ya, olur mu? Anne var ya benim canımı okur eğer atarsan ben. <laughs> Hayır olmaz. Dur tut sen şunu. Dur şunu bir göstereyim arkadaşlar. Patladı. Poşet patladı. Poşeti çıkartayım derken şimdi nasıl indireceğiz? Kutuyla beraber indiririz o zaman. Dur Elif. Toplar biraz daha büyük ha Elif bunlardan bakayım. Evet bak. Şunlar en küçükler 6 santim. Şu 7. Bu yeni getirdiklerimiz de 7,5. 7,5 santim. Bunlar biraz daha büyük. Hadi Elif, hangisini taşımak istiyorsun? Onu mu taşımak istiyorsun? Çek. Çek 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 çek. Hayır atma kızım, anne kızar. Anne demin ne dedi sana? Sakın dedi. Baban olsa da dedi sen dedi izin vermeyeceksin dedi değil mi? Sakın. Olmaz kızım. Dur bekle sen burada bekle. Ötekinleri de gidin beraber indirelim. Tut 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 çek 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 çek. Çek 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 çek. Dur. Dur. Dur hepsini buraya koyalım ondan sonra hepsini beraber götürelim oldu mu? Bunu da koyalım. Gel ötekini de getirelim. Tut tut tut. Evet evet evet. Çek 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 çek. Heh. Ama önce en baştakini indirelim. Sen geç oraya. Heh. Geç. Heh. Çek ama yavaş yavaş merdivenlerden, tamam mı? Hızlı indirmek yok, tamam mı? Yavaş yavaş. Elif yavaş. Elif. Ama ben sana ama yavaş dedim babacığım ya. Bizim orada bir laf vardır. İnceldiği yerden kopsun derler biliyor musun Elif? <laughs> Al madem öyle oldu bunlar da gelsin arkandan. Çok güzel oldu ya. O da, daha içindekiler bitmemiş ha Elif, biraz daha var daha içinde. Geliyor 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 geliyor. Çok iyi ya.
Şimdi annenin yüzünü merak ediyorum. Bakalım bize kızacak mı? <laughs> Aman Allah'ım. Senin havuz orada olmuş Elif, bakıyorum. He? Çok güzel. Nasıl oyun?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Bu sefer planlı oldu Elif. Ben sana şaka yapıyordum olmaz olmaz diye. Evet.
Baba. Merhaba baba. Nasılsın? Ha?
Şimdi bunu kim toplayacak?
Aa, kim?
Bence taş kağıt makas yapalım.
Kim çok enteresan kim?
Bence taş kağıt makas yapalım Elif.
Taş kağıt makas olmaz. Sen.
Olmaz. Ben mi toplayacağım? Of, her yerde olmuş. Tam havuz oldu ha Elif. Burada hiç havuza gerek yokmuş aslında. Biz havuzu niye şişirdik ki Elif?
Evet.
Hadi koyalım havuzun içine bunları.
Evet.
<laughs> Çok iyi. Ben sana doğru böyle göndereyim, sen de oraya koy Elif. Al.
Benim başka fikrim var.
Nasıl bir fikir? <laughs> Çok iyi.
Başka yağ.
Bak inan bana, bak külahları değişiriz Elif. Dışarıya kaçırmak yok. Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık yani 25 dakika falan uğraştık. Belki daha fazla. Şey yapmak için, toplamak için. Ama canımız çıktı, yorulduk. <laughs> Nasıl, beğendin mi? He? <laughs> Güzel mi? Zıplama havuzu mu güzel, bu mu güzel? Aa, Elif lütfen. Hayır dedim bak, hayır Elif. Şaka yapmıyorum bak. Biliyorsun ben şaka yapmıyorum dedim mi iş bitmiştir. Şaka yapmıyorum. Lütfen. Kim topladı bunları? 2 saat topladık ya. Lütfen. Kaydıraktan kayabiliyor musun? Kay bakayım.
Evet,
<laughs> Yürüyemiyorsun bile Elif. Şu anda burada yaklaşık 2000 tane top var. 2000.
hayır, daha fazla.
Evet. Daha fazla değil kızım, hayır.
Daha fazla bak. 1, 2, 3,
<laughs> Öyle sayamazsın da.
Ben daha önce saymıştım. İlk 500 topu aldığımız zaman saymıştım. O zaman 900 tane falan çıkmış. 900-950 tane. Şimdi 1000 tane koyduk. 1900-2000 arasında bir top var şu anda burada. Ve havuz yani aslında iyi. Bundan daha fazla da konmaz içine top. Çünkü koyarsan hepsi dışarı kaçar. Normal oynanmaz içinde. Bence bu şekilde iyi. Ama ben şeyi merak ediyorum. Top havuzunda acaba nasıl olacak? Top havuzunu dolduracak mı bu? Sence doldurur mu top havuzunu? Bence doldurur. Çünkü bu yeni aldığımız toplar daha büyük. Anladın mı? Bak. Öbürlerine göre yani bir öncekinde aldığımız toplar bunlardı. Bunlar 7,5 santim aslında. Yarım santim fark var ama ciddi fark.
Bir başka var böyle.
Onlar çok küçük. O ilk aldığımız toplar çok küçük. Bak.
Bu
Şunlar ciddi boyut farkı var arada. 7 ile 7,5 arasındaki boyut farkı az ama yine de farklı yani. Yine de büyük bakın. İkisinin arasındaki fark bu. 6 santim olanlar gerçekten çok ufak. Nerede kaldı? Bir tane 6 santim versene bana bir tane.
en küçük.
Bir tane evet, en küçüklerinden bir tane ver bakayım. Göremiyorum hiç. Şurada bir tane kırmızı sarı gördüm. Bak şöyle. Bak.
Bu en.
<laughs> En küçükleri de şu 6 santim. Bu kırmızı 7 santim. Mavi de 7,5 santim arkadaşlar.
Bu en küçük.
Mavi bence idealdir. 7,5 santim böyle havuzlar için. Yani 8'e çıktığı zaman çok büyük olur bence. 9 kesinlikle çok çok büyük olur.
Bana bak.
9 santime hiç gerek yok.
Başka fikir var.
Ben başta şüphe etmiştim acaba 9 santim mi alsak diye. Ama 7,5 santim ideal geldi.
Benim başka fikir var.
Ama evet, top havuzu için bir belki 500 tane de aslında gerekebilir. Göreriz bakalım. Yeniden top havuzunu açalım mı?
Benim başka fikir.
Yarın. Ne yapacaksın? Başka fikir. Kaydıraktan kaydıracaksın onları değil mi? <laughs> Zor yürüyorsun Elif içinde. Çok güzel. Kay bakayım, sen kendin kayabiliyor musun oradan? Hoppa, çok güzel.
Şimdi ben kazanacağım.
Kay bakalım.
1,
Çıkamıyorsun ki kayasın.
1, 1, 2, 3.
Kayamazsın. Mümkün değil, kayamıyorsun. <laughs> Çünkü çok dik değil Elif.
Neden?
Su yok. Su olmadan kayılmıyor işte. Ama zıplama yapabilirsin orada istersen.
Nasıl?
Ha, senin ayağında onlar mı vardı? Ne gerek var kızım onlara? Çıkar onları, at kenara. Bak şuradan buraya çıkarsın. Orada hoplayıp hoplayıp atlarsın içine.
Ben istiyorum.
Evet, hoplayıp hoplayıp atlarsın içine. Hoppa, evet aynen. Oo! <laughs> Ama hadi bir daha yap. Güzel güzel oldu. Onun için bir daha yapabilirsin bence de. Eğlenceli oldu. Her taraf battı Elif. Yeniden toplayacağız. Hoppa! <laughs> Çok iyi. Bilerek döküyorsun ama dışarı. Dökme dışarı. Dışarı atma babacığım. Hoppa, çok iyi ya. Harbiden, harbiden çok zevkli oldu Elif.
<laughs> Aa bak annene getirmiş kaydıraktan kayman için. Bak bu havuzun arabalarını getirmiş Elif.
Evet.
Al bakalım kay bununla. Elif artık havuzda yüzemiyorsun. Burada mı yüzüyorsun? Bir yüz bakayım, demin çekemedim, bir göstersene onu. Nasıl yüzüyorsun? <laughs> Çok iyi. Kulaç at ellerinle. Ayaklarını da çırp, ayaklarını da çırp. Sana öyle diyordum ya havuzdayken. Ayaklarını da çırp Elif. <laughs> Hatırlıyor musun? Aynı denizde gibi yüzüyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Ha, dışarıya atma babacığım ya. Çok zor topladık.
Bir tane.
Aman yarabbim. Gene atmışsın zaten, her yeri batırmışsın baksana. Alo. Yoruldun değil mi? Zıpladın zıpladın. Beğendin benim fikrimi. Sürprizim güzel miymiş? Alo. Ha tamam, Elif uyudu. Şu Elsa ile ben oynamak istiyordum. Bana vermiyordu. Getir gel o zaman ben şu Elsa ile oynayayım biraz. Hadi. Elif'in arabasıyla biraz gezeyim ben dışarılarda en iyisi. Elif uyuyor. Şu Elsa'yı ben alayım da gideyim bari. Ne oldu? Uyandın hemen bakıyorum Elsa deyince. He? Hadi arkadaşlar bay bay yapıyor muyuz? Alo sana diyorum. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz? Bay bay diyor muyuz arkadaşlara?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Yapma bak. Anne bir taraftan topluyor, sen dışarı atıyorsun Elif. Arkadaşlar görüşürüz. Biz çok eğlendik bu akşam. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman kocaman öpücükler. Aa, kocaman kocaman öpücükler. Bay bay. Görüşürüz. Ne istiyorsun?
Boya. Yapıyordum.